Selam millet, ben Kaan. Bugün sizlerle beraber Survival'ın altıncı bölümündeyiz, değil mi? Evet, altıncı bölümündeyiz. Ee, hatırladığınız üzere en son Nether'a gir End'e girmemiştik, Umut'u beklemiştik. Ee, gerekli itemleri aldık, geri geldik buraya.
İki dakika sonra geldi.
Koordinatları zaten burada yazmıştık.
İki dakika sonra geldi.
Ee, Umut da geldi bugün. Umut hoş geldin.
Az önce Silverfish'lerden bir çile çektim video girmek için.
Aynen, Silverfish'ler yüzünden videoya giremedik. Okey, atlıyoruz, hazır mısın? Herkes hazır mı? Herkes hazır mı?
<clears throat> Evet.
üç, iki, bir.
Yo, ben hazırım.
Shift bastım direkt. Nerede olduğumuz belli değil. Hala yüklüyor bende.
Ben de de.
Yüklüyor değil mi sizde?
Bende de
Hareket etmeyin,
İlkten az.
hala yok.
sakın hareket etmeyin. Shift basın.
Shift basalı tutuyorum.
Ee,
Eczacı.
sesleriniz kesiliyor var ya bende. Ah, aha.
Ah!
Aha, geldik geldik geldik.
Biri hareket etti.
Yol yapıyorum, gelin. Ender Dragon'la fight açacağız. Ne düşünüyorsunuz? Öncelikle onu söyleyin. Ne düşünüyorsunuz?
Hiçbir şey.
Ben de hiçbir şey düşünmüyorum.
Hiçbir şey.
O zaman go. Aa Umut, sen yatağa
Go.
Okumuz yok.
tıklamadın değil mi?
Tıkladım.
İyi tıkladıysan gel. Atlayın direkt, atlayın direkt, atlayın.
Bende bir tane ya iki tane ok var.
Suya atla, suya atla, gel gel. Atlayın suya. Atla oğlum suya. Neyse atlama ya, ne yapayım. <laughs> Al işte. Madem atlayamayacağım, benim suyumu atlasana Umut ya. Beyler hiçbir Enderman'in gözüne bakmayın. Bizim işimiz Ender Dragon'la, unutmayın. Enderman'lerle değil. Onu unutmayın da.
Umut ne yapıyoruz kardeşim?
Bakın neredesin? Enderman'lerin gözüne bakmamaya çalışıyorum.
Ben kanka şey topluyorum, blok topluyorum.
Ben de blok topluyorum.
Blok toplayın.
<clears throat>
Ee, Nadix sende kaç blok var? Ben blok almamışım. Zaten.
on iki tane. <laughs> Ben de almamışım.
Sen de mi almamışsın? <laughs> Topla o zaman.
Bende kaç tane var biliyor musunuz?
Kaç var?
yirmi bir tane toprak, on tane taş falan.
İyi kanka. Ne yapalım? <laughs> Demirleri falan da harca kanka.
Ah. Enderman'in ne söyleyeceğim?
Oyunu bitireceğiz diyoruz burada. Heh.
Şu çubuğumu Enderman'in gözüne getirmeden etrafta bakarak dolaşabilir miyim? Yoksa ekranının hiçbir göze bakmaması lazım.
Hiç, yani çubuğu, çubuğu, çubuğu adamın gözüne getirme.
Bal kabağı kafana takarsan Enderman'ler saldırmıyor.
Yere bakarak yürü, öyle diyeyim sana.
Bal kabağını kafana takarsan Enderman'ler saldırmıyor.
Ama balkabağı yok çocuğun.
Bende var.
Var mı?
Ver.
Kanka makaslama la- lazım ama makası yok galiba.
Ben makas yaptım.
Makası yerinde.
Oo, dikkat edin, dikkat edin, Enderman ateş, ateş ediyor Ender Dragon.
Ben yaparım. Ben her şeye hazırlıklıyım kardeşim.
Hazırlıksın oğlum, ben hazırlıklı değilim işte.
Ama uçuyor etrafta. Aha, ateş etti bana.
Patlatın şeyleri, patlatın oğlum, siz ne yapıyorsunuz Allah aşkına? Patlatın şu şeyleri. Ender Dragon'un şeylerini. E, kristallerini. Siz ne yapıyorsunuz?
Ellerini. Endermenler bana
Ben Ender Dragon'da fight atıyorum ama siz ne yapıyorsunuz? Al işte.
Ben uğraşıyorum.
Ben
Mükemmel, itemlerim gitti.
Öldün mü?
İtemlerim gitti. Çabuk alın itemlerimi.
İtemlerin mi gitti?
Çabuk alın.
Nerede öldün?
Bir de nerede öldün diyorsun abi. Öldüm işte orada. Bulun ya. Obsidyenli yerlerin birinde öl, öl, bul, düştü itemlerim. Game Rule çekmemişim galiba.
Ha tamamdır.
Game Rule.
Tamam, itemlerimi ben
Keep Inventory True. Çektim Game Rule.
alamıyorum. En bana saldırıyorlar. Bana saldırıyorlar.
Aa, bana ne vuruyor? Oha öldüm. Öldüm.
Baktınız mı yüzlerine gerçekten mi?
Ölmedim. Oha.
İtemlerim burada, itemlerim burada. Tamam, ben aldım itemlerimi.
Kar ölmek üzereyim, yarım kalp.
Ölmeyin. Şey açtım.
Ben su, su var bende, su var.
Keep Inventory'yi.
<clears throat>
Kanka suyu içine koy.
Kanka su.
Su, ka- e, suyu içine koy kanka.
Tamam.
Suyu içine koyarsan şey olmaz. Ee, onlar gelemezler.
Bana vuramıyorlar işte o yüzden.
Onlar sudan korkuyorlar çünkü.
Bunu kullanıyorum zaten.
İyi, suyu kullanmaya devam et.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Az önce ne yaptım biliyor musunuz? Aa nasıl vuruyor?
Ne yaptın?
Ne yaptın?
Yani Enderman beni yukarı itti. Önce bloklar aşağı düştü. Altıma su koydum son anda. Nasıl yaptım?
Aferin kanka. Ben de koyuyordum tam öldüm ama.
Öldü mü lan? Kanka ben şu an buradan çıkamam. Tüm Endermanler bana saldırıyor.
Oğlum öl o zaman.
Yapacak bir şey yok.
Zaten ölünce itemlerin gitmesini kapadım, rahat ol. Ee,
E, Enderman su... Enderman'e vursam hepsi bana dalar mı?
Ender Dragon'a vursan hepsi sana dalmaz.
Ulan beni uçurdu.
Ama Ender Dragon'a dalsan.
Evet,
Ejder.
Enderman'e dalarsan dalarlar.
Enderman.
Kardeşim ben bir beş dakikaya geliyorum.
Gelirsin tamam.
Siz Enderman'ı öldürün.
<laughs> Ya siz Enderman'e öldü. Ender Dragon. O baba.
Abi onu
İkisini de öldürür falan. Kim onlar zaten, aha. Son bir tane kaldı beyler patlatmadığımız. Hop şöyle inelim ben.
Sen nasıl patlatıyorsun? Neyle patlatıyorsun?
Kanka yumrukla patlatıyorum, okla patlatıyorum vesaire. Senin okun yok mu?
Hayır da be... Yok.
Hı.
Yay var da okum bitti.
Benim bir sürü okum var, verebilirim biraz.
Yapma, yapma Enderman. Atman lazım. Ben şu an ne yapacağım? Etrafımı suyla çevireceğim.
Etrafını suyla kapla bence, öyle takıl sen.
Ben öyle bekliyorum sadece. Oğlum benim yararım olmuyor o zaman.
Okey, sen öyle bekle. Ender Dragon'u ben keseyim kanka hatta direkt. Hayır, Ender Dragon'un Magic'i yüzünden öldüm.
Bence öyle olmuyor. Oğlum sen, sen...
Ender Dragon'un sihri yüzünden öldüm ya. Neyse neyse neyse.
Ay ya o o Enderman arkadaşını suya attı lan. Ve niye tüm Enderman'ler bana dalıyor?
Atabilir. Kanka çünkü onların gözlerine bakmışsın. Bir tanesi gözüne bakarsan hepsi sana.
Bakmadım ki.
Demek ki bakmışsın onun farkında olmadan.
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Şey demedin mi sen? Bakmazsan bir şey olmaz diye.
Evet bak bakmışsın demek ki.
Şu ekranın çubuğunu onlara doğru çekmedim mesela. O zaman bir şey olmaz dedin.
Evet ama sen demek ki yukarı falan bakarken bakmışsın bir ara. Şuradaki suyu almam lazım benim.
Şu an ben buradan çıkamam. iki üç tane Enderman bana dalıyor.
Öyle oğlum, ne olacak ya, tepelerim. Heh, geldim yanına. <laughs> Görüşürüz kanka. <laughs> Üzgünüm.
Ölüyorum. Öldüm.
Üzgünüm, isteyerek yapmadım. <laughs> Unutmuşum ben, o benim suyum sanıyordum var ama çaktırma.
Ne yapıyorsunuz lan?
<laughs> İyiyiz. Umut ölüyor.
Endermanlerden kaçıyorum.
Umut niye tıkladın?
Oha!
<laughs> Umut neden tıkladın Umut?
Suyum yok kanka, ne yapacağız?
Benim de ölüme tavuk ettirdiler. Onu yemekle meşgul.
He. Oo.
Kanka iyi.
Ben de.
Yapma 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 yapma.
Ben şu an ne yapmam lazım? Ne yapmam lazım? Suyum yok.
Oo, çok kötü durum.
Aman be.
Bu çok kötü durum.
Ben,
Korkunun ecele faydası yok.
Artık altın elma yiyorum. Korkunun ecele faydası yok. Evet Umut, işte bu gazı istiyorum senden. Oo, kanka ölüyorum ben tık. Yemek getirebilir misiniz? Ende geleceksiniz.
ben de bak.
Bende var kırk yedi tane havucum var. kırk yedi tane havucum var.
Yemek getir, yemek getir. Yemeğim bitti. Aa!
kırk yedi tane havucum var.
Ölme. Yes.
İyiyim, dur be. Endermenlere bakmamaya çalışıyorum şu an.
Hayır. Uh. Dur dur dur.
Kanka neredesin?
Hayır.
Endermenlere bakmamaya çalışıyorum.
Oh. Öldüm ben.
Ne oldu lan?
Geri geliyorum. Öldüm, geri geliyorum.
Öldün mü?
Kanka çabuk gel. Endermenlere bakmadan şu an etrafta dolaşıyorum.
Şu an bütün her şey kırıldı mı buna can veren?
Evet evet kırdık onu. Ben kırdım onları daha doğrusu. Kırmadan.
Bir tane kalmıştı da ben son kalanı da ben kırdım.
Son kalmadı ki. Kaldı mı? Ben hiç kalmadı diye hatırlıyorum.
Kalmıştı. Aşağı in lan.
Heh, Bartu Bey de oyna.
Köşk.
Bartu Bey hoş geldin Bartu Bey.
Bartu Bey.
<laughs> Ha, Bartu Bey seni önümüzdeki video konuk alalım aslında.
Aa, bir tane okla vurdum ben.
Geri kanala sesli yazdım şöyle.
Bende kaç tane ok var lan?
Evet Bartu da geldi.
Sen buraya yatak mı koydun?
Kanka bekle, sakın sağ tıklama. Ee, Dragon çok şey güçlü.
Neyse. Ne haber?
Beni de alın diye. <laughs>
Enderman'le göz göze bakıştık ama bana hiçbir şey yapmadı.
Sonra.
Ben şu an şey ya bir blok kasıyorum.
Az kanka.
E, dokuz dakika olmuş video.
otuz bir tane bloğum var.
Abi şu Ender Dragon'u buraya çekin.
Ben de arada
Ender Dragon'u buraya çekin.
Neredesin? Enderman'lerle uğraşıyorum.
Enderman'le biz de Ender Dragon'la uğraşıyoruz kanka.
Geldim kanka.
yo ben uğraşmıyorum.
Ben uğraşıyorum. Sen uğraşmıyorsun. Tembel insansın.
Şimdi Dragon'a nasıl vurabiliyorsun kanka?
Ben önümdeki tabağı yemeye çalışıyorum.
Kanka dedik ya, ya yok.
Ya ok ya da ne?
Ben de ok, okum bitti benim Ender atarken.
Ya yok ya da yatak. Adam yanına yaklaşınca yatağa sağ tıklıyorsun. Gel gel hadi oğlum, hadi oğlum. Hayır, sağ tıkladım. Olmadı mı? Olmadı mı? Ne evimizi patlattı? Oğlum ne oluyor? Abi koydum suyu. Oğlum ne oluyor, delireceğim.
Oh!
Ben yanlışlıkla yatağı kırdım.
Yatağım, hangi yatağı kırdın? Sen mi kırdın o yatağı?
Senin koyduğun yatağı.
Gerçekten mi?
Evet. Yanlışlıkla kırdım.
Ya Enderman ne yapıyorsun? Ay Dragon ne yapıyorsun ya? Uçuruyor beni.
Bir daha koydum, sen merak etme. <laughs> Şu an Kaan beni de öldürecek sinirden.
Oğlum evimi patlatmış Creeper şey yüzünden. Bartu yüzünden.
Bartu.
Aa, sinirim bozuldu.
Bartu is dead.
Bartu niye geldin Bartu ya? Vallahi şanssızlık getirdin aslında. Bartu'yu bu arada tanımayanlar. Bartu'yu tanımayanlar bu arada şey, e, bizim Discord moderatörü.
Gel gel lan Nakit. Nakit beni takip et.
Bizim Discord moderatörü Bartu.
<clears throat> Ben de modum lan. Bende okum yok. Bende ok yok.
Bende de yok.
Ok sal. Ok sal. Sadece ok sal. Yayın var. Ok sal abi ne olur. Ok salsana. Kanka ok sal.
Kim ok sallıyor? Oğlum niye salayım?
Kanka ok sal.
Benim iki tane iki tane kaldı benim de okum.
Benim okum yok. E, tamam o zaman.
Tamam bir tanesi
Nasıl salmamı bekliyorsun?
Yatağa sağ tıklayacağım.
bize.
Evet hadi ölmek üzere, ölmek üzere. Ah.
Vuruyorum.
Canı full gidiyor.
Umut az yardım etsen.
Canı full neredeyse.
Abi vuruyorum.
Geliyorum ben de ölmüştüm. Oğlum ben ejdere yaklaşıyorum. Uçuruyor beni ya.
Oğlum delireceğim.
Ben sana yemek salayım.
Altına su koyman lazım sana daldığında.
Allah'ım delireceğim. Bir dakika. Umarım video k- programı buraya kadar kaydetmiştir. Kaydetmediyse çok kötü olur çünkü. Bartu Bey falan mı geldi? Ender Dragon'un yarı canını indirdik. Eğer görmediyseniz. Yani video kayıt programı görmediyseniz yine de koyacağım bu arada videoyu. Çünkü daha dokuz dakika falan oldu. Çok geç değil.
Dragon gel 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 gel. Dragon gel. Yatağa saat tıklıyorum.
Dragon dibine gelince, dibine girince. Abi dibine girince diyorum, sen iki saat ötedeyken tıklıyorsun.
Ben tıklamadım. Natix yaptı. Natix yaptı.
Hadi.
Ya.
Natix tıkladı.
Sal bana Dragon, sal bana, sal bana. Abi yan neden vuruyorsun? Kim vurdu yandan?
Ben değil.
Yiğit yeter.
<laughs> Ne bileyim oğlum ya. İlk defa ejderhayı öldürdüm.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Su olmasa ben bitmiştim.
Ben öldüm bile.
Ben size dedim oğlum su alalım diye. Aldık da. Bak hayatını kurtardı işte sana.
Ben... Bana ok sal. Hani iki tane kaldı.
Okum bitti, bitti işte. İki tane vardı, bitti şu an.
Oğlum bir şey diyeceğim. Kime Enderman'e bakıyor? Sürekli Enderman'ler çığırıyor.
Ben bakmıyorum. Ben hiç bakmadım bile.
Bakmıyorum.
Siz noobsunuz.
Bana dalmıyorlar zaten. Ya ya.
Oğlum size dalıyorlar. Bakmıyorsunuz diyorsunuz da.
Bana dalmıyorlar ki oğlum.
Bana hiç dalmadı.
Dalmadılar bana hiç. Hop hadi patla. Yes. Eyvah.
Atlattım.
Aa.
Açım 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 açım.
Ne yaptın?
Vur.
Oğlum ne oluyor?
Vuramıyorum.
Vur vur. Altına girip vur. Altına girip vur. Ne yapmıyorsun?
Ben vuruyorum.
Ben vuruyorum oğlum.
Evet hadi. Hadi kes.
Kaç kere vurdum lan.
Hadi hadi oğlum.
Ben de vuruyorum.
Hadi oğlum. Geliyorum yardıma, dur.
Çok az kaldı, öldürüyoruz.
Geliyorum yardıma.
<clears throat>
<laughs> Öldüreceğiz, öldürecek, öldüreceğiz.
Hadi lan.
Buraya yatak koy, yatak koy, yatak koy.
Yatak kalmadı. Salın bana, bana salın.
Nasıl?
Umut bana salın bunu. Bu sefer bana salın. Benim kılıçta keskinlik var. Oğlum bana niye dalıyor bu? Ben bakmadım ki buna.
Ben de bakmamışım.
Bakmışımdır herhalde. Oyun baktı diyorsa. Ha işte.
Ben bakmadım, bana kimse dalmıyor.
Şöyle yap, şey yapacağım.
<laughs> Özel lafından büyük zamana gittim.
Bu son şansımız.
Hadi ya abi, ejder öl.
İzleyenler. Elimdeki şey, elimdeki şey son
Ejder gel buraya.
Ah!
şansımız. Elimdeki şey son, son şansımız Ejder.
Geliyorum.
İzleyenler.
Son şans, son şans.
Kanka ben ne oldu?
Elimdeki se-, elimdeki şey son şansımız.
Ben kaldım böyle.
Şu an elimdeki şey son şansımız.
Kanka beni save'de başlatmadı.
Şu an elimdeki şey son şansımız.
Kanka.
Kanka yatağı kırdım.
Başlatmadı.
Ben yatağı kırdım oradaki. Ejderhayı öldürmek için küçük bir bedel.
Ben de öldüm oğlum.
Nasıl gideceğiz bulacağız şimdi orayı? Ufacık canı kaldı.
Yaparsınız siz.
Atik gel gel, ben evin yoluna, ben eve gidiyorum.
Ben size güveniyorum. Siz eve gidin ben.
Atik sen nerede biliyor musun?
Siz eve gidin.
Gel.
Bartu ne yapıyor ya?
Belki
Bartu'nun ne yaptığı belli değil. Bartu'ya ben çık dedim, çıkmadı.
buldum.
Çıktı geri girdi daha doğrusu.
Evin yanında creeper var.
Benim evin bir baksana Umut. Benim eve bir baksana. Benim eve ne olmuş?
Evet gitmiş.
Hayır, gerçeği söyle oğlum. Yes!
Evet.
Yes!
Yes, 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 yes.
Yes!
Bitti.
Allah'ım.
Ses de çok yüksek.
Ejderhayı öldürdüğüm sesi.
Ha, herkese geldi set de.
Ne bitmiş orada.
Biz göremedik.
Yine bitmiş.
Biz öldük. Yatağı kırdığı için gelemedik.
Yes! Yes! Yes!
Oyun bitti. Bir şey söyleyeyim. Bölümler bitti galiba. Bitti şu an oyun. Ne yapacağız?
Yok kanka, daha daha çok şey yapacağız, bekle sen. Okey.
Aa cadı kendini şey yapmış lan.
Ha, Elytra falan bulacağız daha. Ee, şöyle atlayalım portalımıza. Beni niye ışınlamadı ya? <laughs> Beni ışınlamıyor var ya portalda. Sen niye bilmiyorum.
Biz de o portala girecek. Kardeşim.
Lan portal ışınlamıyor beni. Ne?
Nereye?
Beni ışınlamıyor portal şu an hiçbir yere. Gerçek diyorum bu arada.
Hangi portala?
End'deki portal. Çık gir yapacağım ben.
Ende önce Ender Dragon önce portal çıkıyor ya onu diyor.
Aa, E S C falan da bas heh, bastım. Oyun E S C bastırmıyor. Aa, kazmamı attım.
Bir şey söyleyeceğim. Biraz fazla easy oldu. Aga çok easy oldu.
Evet.
Easy mi oldu? Kaç defa öldük lan?
<laughs> Olsun oğlum, easy oldu yine.
Üç defa öldük.
E
Ben dört defa öldüm.
Easy oldu ben.
beni atmıyor oğlum bu. iki saat bekleyemeyeceğim. Neyse. Videoyu izleyenlere teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu beni büyük ihtimal videoyu kapattıktan sonra atar. Ee, <clears throat> normal dünyaya. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.